Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir e, Futbol iki bin yirmi dört Süper Lig videosuna hepiniz hoş geldiniz. Özür dilerim, bildiğiniz gibi oyuna Süper Lig kartları geldi. Bundesliga örneklerimiz geldi arkadaşlar. Bunlar geçen sezondan kalan güncel Süper Lig kartlarımız. Ee, görmüş olduğunuz gibi Kerem, Batshuayi, Icardi çıkartmıştım geçen sezon. Cengiz Ünder, Crespo, Nelson, Uğurcan Çakır ve Balkovec var. Dost defansif orta sahamız, stoperimiz, sağ bekimiz yok ve yedeklerde de bir sürü eksiklerimiz var gençler. Bugün sizlerle gelen Süper Lig kartlarını alacağız ve yeni bir oyunun en güçlü Süper Lig takımını kuracağız. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da en sevdiğiniz Süper Lig kart hangisi ve hangi takımı tutuyorsunuz yazın gençler yorumlara. Dün Emrecan'la kapışma falan geldi, onları da mutlaka izleyin. Ve şimdi sözleşme diyoruz. Özel oyuncular diyoruz gençler ve başlıyoruz. Haydi hocam. Herkes alacağız ama iyileri verirsen çok seviniriz. Bakalım sırayla kimleri çıkartacağız. Gençler ilk hediye topumuzdan Süper Lig dört yıldız. Abi hediye topumuzdan dört yıldız. Kim çıkıyor? Cardoso. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi Cardoso geldi Kayserispor'dan. Bakalım sağ açık Miguel Cardoso. Hadi bakalım. Cardoso'ya hoş geldin diyoruz gençler. Fullleyeceğiz Cardoso'yu, yedeklerde lazım olur. Cengiz Ünder yorulduğu zaman hocam gönder Dzeko'yu, gönder Gedson'u, gönder Mertens'i diyeceğiz. Gidiyoruz. Akıyoruz. Süper Lig beş yıldız. Kim geliyor gençler? Galatasaray'dan Sergio Oliveira. Defansif orta sahamız geliyor. Yoktu zaten. Hoş geldin Oliveira diyoruz. Güzel. G Ö gençler ama ben onun dostu. Abi dost özelliği yok mu? Dost özelliği yoksa kötü olur. Oliveira. Haydi hocam. Gönder bakalım. Ferdi'yi bekliyoruz. Edin Dzeko'yu bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz diyoruz. Süper Lig beş yıldız. Kim geliyor? Ee, yine Galatasaray'dan geldi Mertens. Hoş geldin Mertens diyoruz gençler. Yine mükemmel bir isim geliyor. Mertens geliyor. Uf, o da yine çok iyi bir kart. G F ama O O S'de oynar. Kanatlarda da yeşil. Her yerde oynayabiliyor Mertens. Güzel.
Haydi hocam. Edin Dzeko çok iyi olacak be Icardi ile. Gönder hocam. Keşke Tadic de gelseydi be. Evet gençler, Süper Lig. dört yıldız. Gençler de haftanın takımına girebilir oyuncularımız iyi performans gösterdikleri haftalarda. Kaan Ayhan geliyor. Tek stoper seçeneğimiz. Abi Bekayu, Djiku'yu falan niye eklemediler ya? Kaan Ayhan. Hoş geldin Kaan Ayhan diyoruz gençler. O da dört yıldız. Haydi bakalım sıradaki gelsin. Gedson'u bekliyoruz. Edin Dzeko'yu bekliyoruz. Gönder hocam gönder. Ve gençler Süper Lig. beş yıldız. Kim geliyor? Ferdi Kadıoğlu. Güzel. Ferdi Kadıoğlu geldi gençler. Onu da fullleyeceğiz. Bakalım milli takım kartından iyi mi olacak? Gönder hocam. Sıradaki oyuncumuz. Abi Dzeko'yu en sona bıraktı la. Evet gençler, Süper Lig. beş yıldız. Kim geliyor? Gedson, Gedson, Gedson. Hoş geldin Gedson. Oy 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 oy. Mükemmel bir isim geliyor gençler. Gedson geliyor. Mük. Haydi hocam. Sıradaki gelsin. Durma diyeceğiz. Bastır diyeceğiz. Gönder diyeceğiz. Ve gençler. Boom. Süper Lig. beş yıldız. Kim geliyor? Kaleci Mert Günok. Bakalım Mert'in kartı Uğurcan Çakır'dan daha mı iyi olacak? Hoş geldin Mert Günok diyoruz. Mükemmel bir kart gençler. Boom. Hadi bakayım. Mert'i de fullleyeceğiz. Artık son dört topumuz kaldı gençler. Dzeko. Amma geç geldim be abim be. Evet gençler, uçuyoruz. Bastırıyoruz. Süper Lig. dört yıldız. Kim kaldı dört yıldız? Bu kim? Samusay Sivasspor'dan. Hoş geldin Samusay diyoruz gençler. O da O O S hocam. Stoper falan ekleseydim bir sürü O O S oldu ya. Defansımız çok şey kaldı. Yedeksiz kaldık. Ve gençler gönder diyoruz. Boom. Süper Lig. beş yıldız. Haydi hocam Edin Dzeko.
Dzeko'ya da hoş geldin diyoruz gençler. Görmüş olduğunuz gibi o da geldi. Uf, Edin Dzeko. Haydi bakalım. Ve son iki topumuz kaldı. Kimler kaldı hocam çıkartmadığımız? Gençler son iki topumuzda kim var? Süper Lig dört yıldız. Kim geliyor? on sekiz numara Eren Elmalı geliyor. Hoş geldin Eren diyoruz. Vay yavrum vay, yüzünü de benzetmişler. Lisanslı Eren Elmalı geliyor. Güzel. Ve gençler son topumuz da gelsin Süper Lig'den. Kim kaldı geriye la? Almadığımız kim kaldı diyoruz. Bakıyoruz gençler, Süper Lig üç yıldız. Kim kalmış geriye? on numara Adem Ljajic, eski bir Beşiktaşlı. Bu da mı O S? Ya hocam amma saçma eklemişsin be. Boom! Görmüş olduğunuz gibi gençler, kurulabilecek en güçlü oyunun Süper Lig takımını kurdum. Kerem Aktürkoğlu, Edin Dzeko, Icardi, Cengiz Ünder gençler. Orta sahada doksan altı Gedson ve doksan üç Torreira standart kartlar alıp bastım. doksan altı Ferdi Kadıoğlu, doksan üç Kaan Ayhan, doksan iki Becao, doksan üç Eren Elmalı ve doksan altı Uğurcan Çakır gençler. Yedeklerde Batshuayi var, Belhanda var, Mertens var doksan altı. Dzeko yorulunca girebilir. Bakasetas var, Miguel Crespo var. Amartey doksan bir gördü gençler. Kıyasladım. Becao ve Kaan Ayhan kadar güçlü değil. Miguel Cardoso çok iyi. Cengiz yorulunca girebilir. Nelson'un kart da eski olduğu için güçlü değil gençler diğerleri kadar. Balkovec güzel ama Eren Elmalı daha iyi. Zaha'nın kartı çok güzel ama Kerem Aktürkoğlu daha iyi. Oliveira'nın kartı çok güzel ama D O S özelliği yok. Torreira'nın standart kartı daha iyi gençler Oliveira'dan ve Uğurcan Çakır'da Mert Gün, Mert Günok'tan kart olarak daha iyi. Yedeklerimiz bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk on birimiz de bu şekilde. Gençler görmüş olduğunuz gibi bu biz daha yeni gösterdiğim takımla sahadayız. Rakibimiz Ronaldo, Haaland, Messi, Brunetta, Anguissa, Yomento'da böyle bir takımı var. Haydi maça. Ve gençler, Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar daldırmış, mükemmel bir atmosfer var. Bugün burada rakibimizi darmadağın etmek istiyoruz Süper Lig takımımızla. Şaplak City Süper Lig olarak sahadayız. Haydi bakalım. Oyunun en güçlü Süper Lig takımıyla. Hadi Dzeko gir araya, giremedik. Cengiz gir araya, giremedik orada. Şimdi Torreira aldı. Torreira çizgiye doğru oynadı. Kesti topu Funes Mori. Ferdi'ye orayı diyeceğiz.
Arkadaşlarımı arıyorum. Gedson'la en arkaya oynayacağım Cengiz'e doğru. Çok güzel pas. Ver kaç dedim. Icardi gördü şimdi. Cengiz çevirdi içeriye. Dzeko! Edin Dzeko! Dzeko'nun golüyle bir sıfırını geçiyoruz gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Edin Dzeko. Dakika yirmi iki. Süper Lig takımımız bir sıfır öne geçiyor. Bakın orada Cengiz'le Icardi'nin ver kaçı ve arka tarafta Dzeko kendini unutturdu. Şimdi Anguissa. Dzeko rakip hata yaptı. Cengiz. Pasımızı verdi Icardi. Icardi bıraktı Dzeko. Şimdi tekrar Icardi'ye. Top Cengiz'de. Cengiz aldı. Yaptı ortasını. Dzeko! Edin Dzeko! Dzeko'nun golüyle iki sıfır öne geçiyoruz gençler. Bara bara bara. Bere bere bere. Bara bara bere bere bara bara bere. Edin Dzeko ikinci kafa golü. Haydi hocam haydi. Bastırın beyler diyoruz gençler şimdi. Malues'e Eren Elmalı aldı topu. Eren bıraktı Kerem. Kerem'e ver kaç dedik. Gedson bıraktı geçmedi. Öyle bir hata olabilir mi be? Kaan Ayhan bastırıyor gençler, helal olsun be. Kaleci Uğurcan Çakır. Ve gençler ikinci yarıya değiş ikinci yarıya geçiyoruz. Ben oyuncu değişiklikleri yaptım. Oyuna Mertens girdi. Bakasetas girdi. Bakalım neler yapacağız. Edin Dzeko bıraktı şimdi Bakasetas. Ver kaçımız işe yaramadı. Hatsuse. Eren Elmalı girdi araya. Bıraktık. Bakasetas'a yine geçmedi. Dikkat beyler. Dombrayla geliyorlar. Ankara Messi. Ankara Messi verdi pasını şimdi. Dikkat arkadaşlar. Bakasetas taç rakibimizin. Evet gençler pasımızı verdik. Gedson. O da oynadı şimdi Edin Dzeko. Dzeko da bıraktı Mertens'e. Mertens topun üzerine bastı. Mertens vurdu ve golazo! Mertens dansını yapıyor Mertens. Bu ne biçim bir dans diyoruz. Dakika elli sekizde üç sıfır öne geçiyoruz Mertens. Bu diziliş sanki daha çok hoşuma gitti gençler. dört bir üç iki. Mertens topun üzerine bastı. Plase'yi gönderdi. Haydi bakalım. Şimdi Erling Haaland. Bıraktılar Ankara Messi. Bakasetas bastırdı aldı. Pasımızı verdi Eren Elmalı. Tekrar Bakasetas.
Orası biraz karıştı. İçeriye doğru gönderdiler. Icardi kafayla indirdi şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko da bıraktı tekrar Icardi'ye. Icardi tekrar verebildi. Edin Dzeko olmadı. Icardi karıştı ortalık. Edin Dzeko bıraktı Torreira'ya. Torreira. Aa, hocam ölekme zaten hocam. Bulamıyorum laf etme hocam ya. Ölekme hocam, bu nedir ya? Evet gençler, adam bizi öldürmeye kaydı. Ve topun başında Icardi. Haydi Icardi, üstüne vur oğlum. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi atıyor gençler. dört sıfır oluyor. Mauro Icardi aşkın olayım diyor. Şimdi Bakasetas. Adam öldü hocam. Evet gençler, dört sıfır öndeyiz. Şimdi çok güzel örüyoruz oralara. Aa, hocam. Öyle ekme sakat bak çarpılahım yamulahım hocam, bu nasıl bir tekme hocam? Evet gençler, free kick gol atabilecek miyiz bakalım. Topun başında Mertens. seksen dört Mertens, Bakasetas da seksen dört vuruyor. Deneyeceğiz. Haydi Mertens be, sen buraları seversin. Evet gençler, Mertens ve gol! Mertens! Mertens! Mertens atıyor gençler. beş sıfır yapıyoruz. Mükemmel bir free kick gol geliyor. Oy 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 oy. Uğurcan alkışlıyor görmüş olduğunuz gibi. Mertens. Oyuncu da dikse kimse çıkaramaz. Gençler şu dizilişe bayıldım. Yeni dizilişim. dört bir üç iki. üç tane O O S, iki forvet, bir dos. Mertens, Gedson, Bakasetas yardırdılar buraları. Ve maç bitiyor. Boom! beş sıfır kazanıyoruz gençler. Mükemmel bir galibiyet geliyor. Takıma bayıldım. Emrecan'a karşı challenge'da yaparız gençler bu takımımızla. Şov yaptık. Helal olsun. Gençler görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi arkadaşlar şu dizilişe bayağı bayıldım. iki üç bir dört. Ee, bunu kendi takımda da deneyeceğim. Çok güzel bir Süper Lig takımı kurduk. Bu Süper Lig takımıyla Emrecan da meydan okunuz gençler. Daha Batshuayi'yi oyuna almadık. Crespo, Amartey Nelson, Zaha'yı oyuna almadık. Sergio Oliveira falan vardı yine oynayabilecek. Arkadaşlar buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.